Merhabalar sevgili balıklar. Efendim, Esmaül Hüsnaları konuşuyoruz. Burcunuza en uygun esmaları konuşacağız, anlatacağız. Ee, sebebini söyleyeceğiz. Daha sonraki videolarda da e, manalarını, ehemmiyetlerini ve nerelerde e, zikredebileceğimizi. Unutmayın ki zikir çok önemli bir durum hayatımızda. Çok önemli bir zaman dilimi. Zikrettiğimiz an zihnimizi durdurup sadece e, bağlantı kuruyoruz efendim. Aramızda hiç kimse olmuyor. E, şimdi geldik esmaların sayısına. Belki diyeceksiniz ki daha önce hiç duymadık böyle bir şey. Şimdi yaşı büyük olanlar, bu ilimlerle ilgilenen insanlar illaki benden daha bilgili, daha çok biliyorsunuz. Ama bilmeyenler için söylüyorum. Büyük ilahiyatçı profesörler e, kitaplarında Esmaül Hüsna için şöyle bir şey yazmışlar. Burçlarla bağlantısı. E şimdi nasıl harflerin sayıları varsa, burçlarla bağlantıları varsa, e, renklerin nasıl bağlantıları varsa, isimlerin, renklerin, taşların çok önemli. Sevgili balıklar, bir e, ünlü e, profesör şöyle yazıyor. Her esmanın sayı adedince zikir edilmesi otuz derecelik açı etkisi yapar. Horoskopumuzdaki sert açılarla yaşamımızda sert yaşayacağımız konuları bu açılımlar ile dengeleyebiliriz. Ne anladık? O zaman başımız sıkıntıda, derdimiz var, ruhumuz sıkılıyor, astrolojik olarak e, olumsuz günlerdeyiz. Kare açıları var. Hani anlatıyoruz ya kare açıları. İşte güney ay düğümünde bir şey var, kuzey ay düğümünde tutulma, orada bu var, burada o var. Peki bunları söyleme Yasemin abla, ne olacağını söyle. Ne olacağını söylüyorum. otuz derecelik bir açılım yapıyor size. otuz derecelik bir açı, e, ferahlatıcı bir açı bakın. E, yani e, şimdi e, üçte birini, dörtte birini alıyor derdinizin. Neden yapmayasınız? E, hastanız var. Sevgilinizden ayrıldınız, eşinizden ayrıldınız, terk edildiniz, kendiniz rahatsızsınız. Hep bunlarla e, çek, çekilmez mi esmalar? O günlerde dualar edilmez mi? E, efendim Kur'an'da geçmiyor mu? Esmaül Hüsna, Allah'ın isimleriyle dua edin. Allah'ın isimleriyle dua edin. E, o zaman çok daha değişik her şey. Her yaratılan diyor belli sayıda esma ile programlanıp yaratılmıştır.
Doğum anında gökyüzündeki gezegenlerin konumuna göre ilk açılımı yapar. Bu kadar. Yani gökyüzünde durum neyse o anda doğduğunuz an ona göre esması var ve sayısı var. Böyle izah ediyor ünlü dünya çapında profesörler. Şimdi size esmalarınızı ve sayılarını söylüyorum. Ya Habir sekiz yüz on iki, Ya Afu Afu yüz elli altı, Ya Batın altmış iki, Ya Nafi iki yüz bir, Ya Rauf iki yüz seksen yedi, Ya Vacid yüz doksan altı, Ya Musavvir üç yüz otuz altı. Şimdi bunların manaları nelerdir dediğiniz zaman bu başka bir videoya kalır. Bu bölümü alırsınız, not edersiniz sevgili balıklar, sayılarınız ve şeyleriniz, esmalarınız bunlar. Ee, günlerini daha sonra söyleyeceğim. Mesela e, ya Batın ve e, ya Nafi çok önemli hastalar için. Ya Batın pazartesi günü, günü, ya Nafi cuma günü. Lütfen unutmayın. Ya Nafi, yani yararını gerçekten göreceksiniz. Deneyenler bilirler. Kimseye yaptırmayın. E, kimse sizin için oturup saatlerce, günlerce e, dua etmez. Duada Allah'la aranıza hiç kimseyi koymayın. Sayılarınızı öğrendiniz, burcunuzu biliyorsunuz. Araştırın, edin, bulun. Bunlara diyelim ki bu videoya inanmadınız. Artık siz araştırın bundan sonrasını. Ben açılımı yapmış olayım. Ben otuz derecelik bir açılım yapmış olayım size sevgili balıklar. Şimdi gelelim isimlere efendim. İsimlerde hangi harflerde e, şanslısınız? E, şeyin e, ismin arasında olabilir. Ancak diyor ki ismin baş harfi olunca e, baş harf çok güçlü oluyor. Hani dedik ya B harfinin tılsımı var. Benim kedim sallıyor masayı, panom sallanmıyor. E, e, bir şey olmaz. O, o da çekilmek istiyor videoya. E, Fındık Salih böyle birisi. E, kapıyı kapasam da açıyor, giriyor. E, efendim şimdi B harfi neden güçlü? Bismillahirrahmanirrahim. B ilk harf. Kur'an'daki ilk harf B. İkra bismi rabbikellezi halak. İkincide yine B geliyor. Üçüncüde aldığınız zaman yine B geliyor. Yine B geliyor. E, size verdiğim tılsım da, bereket tılsımı da B bereket, e, B başarı, Yani neredeyse bütün dillerde aynı şeyi anlatıyor B harfi ve de e, B olan, e, yani ilk harfi B olan esmaları e, bir çembere koyup o bereketin enerjisinden yararlanıyoruz. Şimdi bunu verdik zaten, var videosu bereket tılsımı diye. Ee, burada isimler olarak A, B, Ş, K, M, V, Veli gibi yani mesela. Z, T. Yani diyelim ki e, Tarık, Muhammed, Mustafa, Muhammed Mustafa. Yani düşünsenize bir balık burcusunuz, adınız Muhammed Mustafa. Şimdi T harfi e, yani e, Ebced'de şöyle geliyor, Tah olarak geliyor. E şimdi bunlar çok şanslı oluyorlar, çok güçlü oluyorlar. O kişiye çok güç veriyor. Efendim yani mesela M harfi var, Mahir, e, Zeynep var, süper. Kevser var, Meryem var. Bütün bunları doğacak olan çocuklarınıza şimdiden biliyorsunuz hangi burçta doğacağını, hangi ay doğacağını kısmetse Allah nasip etsin inşallah olabilir. Siz büyük bir yaşınız büyük, işler yolunda değil, ne yapsanız olmuyor, yürümüyor ve hiçbir gün hissettiniz mi ki acaba bu isim bana uğurlu mu gelmedi diye? Efendim onu da düşünün. Giydiğiniz renkler önemli, taşıdığınız taşlar önemli. Her yer tılsım. Bütün bunlar yaşayan, yaşayan yani ruhu olan, enerjisi olan şeyler. Lütfen burada e, dikkatli olalım. Hiçbir şeyle. Bakın inanmak esas. İnanmıyorsanız zaten böyle bir videoyu izlemeyin dahi. Neden? Enerjisini bozmayın. İnananların enerjisini de dağıtmayın. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun sevgili balıklar.